Herkese merhaba. Bugün diyaframı göreceğiz. Geçen derslerde ne görmüştük? Diyafram kısmına gelene kadar makine çeşitlerini görmüştük. Objektif çeşitlerini görmüştük. Objektifin ne işe yaradığını, odak uzunluğunu görmüştük. Ve asıl buradaki en kritik elemanımız olan diyaframa geleceğiz. Diyaframın iki tane işlevi vardır arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki diyafram nerede bulunuyordu? Objektifimizin içerisindeki bir perde halkası. İlk derslerden hatırlarsınız, buna bir örnek olarak size göz bebeğini vermiştim. Eğer ışıklı bir ortamdaysanız göz bebeğiniz küçülür. Karanlık bir ortamdaysanız da göz bebeğiniz büyür. Diyafram da aynı şekilde çalışıyor. Eğer yeteri miktarda ışık yoksa ortamda diyafram halkanızın açık olması gerekiyor. Eğer çok fazla ışık varsa ortamda da kısık olması gerekiyor. Bu çok basit bir şekilde, böyle basite indirgenmiş bir şekilde diyaframın çalışma mantığından bahsediyoruz burada. Diyafram halkası objektif içinde yer alan ve açıklığı kontrol edebilen bir mekanizmadır. Genellikle 8 veya 12 yapraktan oluşur. Açık bir diyafram değeri kullanıldığında sensöre daha fazla ışık ulaşır. Aksine kısık bir diyafram kullanıldığında sensöre daha az ışık ulaşacaktır. Şekildeki grafikte gördüğünüz gibi farklı diyafram modları var arkadaşlar. Ve diyaframımızın bir simgesi vardır. Bütün fotoğraf makinelerinde, hatta cep telefonlarında bile bu simge kullanılır. F ya da diğer ismiyle, İngilizce ismiyle F. F dediğiniz zaman direkt beyninizde diyafram canlansın. Şimdi bu diyaframın ilk fonksiyonu içeri girecek olan ışık miktarını ayarlamakta. İkinci ve en önemli kısımlarından bir tanesi de net alan derinliği. Net alan derinliği nedir arkadaşlar? Net alan derinliği çok basit bir şekilde özetlersem size. Eğer birinin bir portre fotoğraf çekeceksiniz. Portrenin net, yani net dediğiniz kişinin sadece onun net, arka planın bulanık gözükmesini istiyorsanız bu bir net alan derinliği etkisidir. Az bir net alan derinliği etkisidir. Yani burada sadece portredeki insanın net olduğunu görürüz. Geri kalanın net alan derinliğinin dışında olduğunu görürüz. Bunun tam tersi nedir? Bir fotoğrafın bir köşesinden bir köşesine kadar her yerinin net olması da kısık diyaframla gerçekleşir. Net alan derinliği netleme yapılan objenin önünde ve arkasında kalan net bölgeyi ifade eder. Diyafram açıklığı ve netlik bölgesi arasında ters yönlü bir ilişki vardır. Diyafram açıldıkça net bölge küçülür, kısıldıkça tersine net kaydedilen alan büyür. Diyafram kısıldıkça net alan derinliği artar, ancak diyafram çapı büyüdükçe net alan derinliği de buna paralel olarak azalır. Buradaki grafikte açık diyaframı görüyorsunuz. Yani açık diyaframda dar bir net alan, sadece bir yer net, geri kalan flu.
Diğer grafikte ne görüyoruz? Kısık diyaframı görüyoruz. Yani burada da geniş alan. Geniş alan nerede ihtiyacımız olur? Açık diyafram nerede ihtiyacımız olur arkadaşlar? Kısık diyaframı biz, yani geniş bir net alan istiyorsak eğer, manzara fotoğraflarında kullanırız. Neden? Çünkü manzara fotoğraflarındaki bütün detaylar bizim için önemlidir. İşte güneşin batışı, işte bulunan bitki örtüsü ya da farklı manzara detaylarının hepsini görmek isteriz. Dar net alan, yani açık diyaframda ise sadece dikkatini çekmek istediğimiz objenin net olmasını isteriz. Resim sanatında da buna soyutlama denir. Fotoğrafçılıkta biz buna dar net alan diyoruz. Ya da net alan derinliğinin azalması diyoruz. Hangi objenin net olmasını istiyorsanız arkadaşlar, orada ona göre bir F ayarınızı yapıyorsunuz. Hangi diyafram aralığında çalışabileceğimizi objektifimizin maksimum ve minimum diyafram değerleri belirler. 1.4, 2.0, 2.8, 4.0, 5.6, 8, 11, 16, 22, 32 gibi diyafram rakamlarımız vardır. Şimdi bu rakamlar sizin kafanızı çok karıştırmasın. Aslında çok basit bir şeyden bahsediyor burada. Rakam küçüldükçe göz bebeğinizin büyüdüğünü düşünün. Rakam arttıkça göz bebeğinizin küçüldüğünü düşünün. Yani içeri girecek olan ışık miktarı ve ne kadar alanı net göreceksiniz ya da ne kadar az bir alanı net göreceksiniz. Bunu belirlemek için kullanılıyor bu rakamlar. Şimdi şu örneğe bir bakalım. Sol tarafta F değeri, yani diyafram halkamızın 1.4 olduğu bir fotoğraf. Sağ tarafta da 22 F değeriyle çekilmiş, aynı kareden, aynı kadrajdan, aynı bakış açısıyla çekilmiş bir fotoğraf. 1.4'te neyi görüyoruz arkadaşlar? Çok az bir net alan. Sadece öndeki çiçeklerin net, arka planın ve hatta onun ön planının da net alan derinliğinin dışında kaldığını görüyoruz. Sağ taraftaki fotoğrafa bakalım. 22 diyafram olana. Arkayı da önü de her yerde çok net görebiliyoruz. Yani siz burada neyi tercih etmek istiyorsanız, nasıl bir görüş açısı görmek istiyorsanız F değerinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi farklı değerlerde bakalım. F 1.4, yani diyafram halkamız 1.4'teyken az önce küçük versiyonunu görmüştük bu örneğin. F2, F2.8, F4, F5.6, F8, F11, F16. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi tekrar böyle geriye doğru bir hızlıca bir bakalım. Ne görüyoruz?
Yani F noktam arttıkça net alan derinliğim artar. F'imin değeri arttıkça gördüğünüz gibi bakın net alan derinliğim yavaş yavaş arttığını görüyoruz. Peki net alan derinliğine etki eden şey sadece F faktörü mü? Çoğunlukla evet. Ama bir diğer faktör de odak uzunluğu dediğimiz kavram. Hatırlarsanız iki ders önce odak uzunluğu kavramında objeye yaklaştıkça, yani açımız daraldıkça ne oluyordu arkadaşlar? Net alan derinliğimiz azalır ve perspektif hissini de kaybederiz. Peki yatayda nasıl işliyor bu iş? Şu grafikte gördüğünüz gibi en üstte açık bir diyafram var, özür dilerim. Ve sadece iki kişi net. Sağ ve sol tarafındakilerin gittikçe net alan derinliğinin dışında kaldığını görüyorsunuz. F'imizi biraz daha ortalara çekelim, 5.6 ya da 8 gibi. Gördüğünüz gibi net alan, şu siyah kısımlar net alanlar. Net alanın arttığını görüyorsunuz. İyice kıstığımızda arkadaşlar net alanın, bakın siyah insan sayısının daha fazla arttığını görüyorsunuz. Yani gittikçe hepsini net görüyoruz. Kısıkken sadece belli bir kesimi net görebiliyoruz. İşte ya da orta diyaframdaysa yine biraz daha artmış bir şekilde görebiliyoruz. Eğer kısıksa da diyaframımız daha fazla net alan görebiliyoruz. Net alan derinliği diyafram dışında kullandığımız objektifin odak uzunluğuna bağlı olarak da değişir. Az önce bahsettiğimiz gibi. Odak uzunluğu arttıkça net alan derinliği azalır. Tersine odak uzunluğu kısaldıkça net alan derinliği artar. Şimdi şu 3 fotoğrafa bakalım. Şimdi bu 3 fotoğrafta da F değerlerimizi ilk önce kontrol edelim. Hepsinde 2.8 olduğunu görüyoruz. Yani aynı F değeri var. Ama fotoğraflar niye bu kadar farklı birbirinden? Gelin ilk fotoğrafa bakalım. 50 mm olanı. Yani 50 mm'lik bir odak uzunluğuyla çekilmiş bir fotoğraf. İkinci fotoğrafımız 100 mm'lik bir odak uzunluğuyla. Üçüncü fotoğrafımız 200 mm'lik bir odak uzunluğuyla çekilmiş. Ve arka planın objeye daha da yaklaştığını görüyorsunuz. Ne demiştik az önce? Eğer odak uzunluğu artarsa perspektif hissi kaybolur. Net alan derinliği de daha da azalır demiştik. İlk fotoğrafa tekrar geri dönelim. Bakın arkadaki dağ ile model arasındaki derinliği görebiliyorsunuz. Arada ne kadar mesafe olduğunu biraz kestirebiliyorsunuz. 100 mm'ye geçtiğimizde arka plandaki dağın modele daha da yaklaştığını görüyoruz. 200 mm'de ise iyice artık arka plandaki dağın kaybolduğunu ve modelle dağ arasındaki mesafenin daha kısa gibi görüyoruz.
Tabii biz bu netleme alanlarımızı nasıl belirleyeceğiz? Fotoğraf makinemizin vizöründen ya da LCD ekranından netlik noktalarımız var. Netlik bölgesinin merkezi fotoğraf makinemizin vizöründen izlediğimiz ve gövde üzerinden kontrol ettiğimiz netlik noktaları ile belirlenir. Böylece ister bize en yakın, isterse de bize en uzak cismi netlik bölgesinin içinde ya da dışında bırakabiliriz. Yani biz burada bu fotoğrafı bakacak olursak ortadaki objeye netlenmiş durumda. Ama siz bu kırmızı kare noktasını arka plana çevirirseniz bu sefer ne olacaktır? Arka plan net, ön plan net alan derinliğinin dışında kalacaktır. Şöyle bir örnekle daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Sol üst köşedeki fotoğrafa bakalım. Ön plan net. Arka plan tamamıyla net alan derinliğinin dışında. Diğer hemen yanındaki fotoğrafa geçtiğimizde orta alanın net olduğunu görüyoruz. Ön ve arkanın net alan derinliğinin dışında kaldığını görüyoruz. Yani F değeri hep düşük. Ama neyi değiştiriyor burada sadece? Netlik noktasının yerini değiştiriyor. Yani hangi yeri netleyeceğine karar veriyor. Evet, üçüncü fotoğrafa bakalım. Arka plan net bu sefer. Onun önündeki objelerin net alan derinliğinin dışında kaldığını görüyoruz. Son fotoğrafa da baktığımızda 3 objenin de birden net olduğunu görüyoruz. Yani F değerini yükselterek çekilmiş. Ön plana çıkarılmak istenen durağan konularda sıklıkla portre fotoğraflarında açık diyafram tercih edilir. Ve portre fotoğraflarında şöyle bir özellik vardır. Netlik noktanız her zaman gözlerde olur. Çekeceğiniz objenin gözlerine netlersiniz. Çünkü insanın en iyi duygu ve ifadesi gözlerinde yer aldığı için ve kısık bir diyaframla da portreyi bulunduğu ortamdan az da olsa soyutlaştırarak daha belirgin bir hale getirirsiniz. Evet, birkaç portre örneklerine bakalım. Öte yandan fotoğrafta vurgulanmak istenen, özellikle ön plana çıkarılmaya çalışan objeler konularda bu yöntemle fotoğraflanabilir. Konunun tüm ayrıntılarının net bir biçimde kaydedilmesini istediğimiz fotoğraflarda sıklıkla az önce bahsettiğimiz gibi manzara fotoğraflarında kısık diyafram kullanılır. Ki her yeri detaylı bir şekilde görebilelim diye. Hangi poz değerlerini kullanmalıyız peki bu durumda? Pozometre istenilen yerde ve yöntemle ışık miktarını ölçtükten sonra farklı diyafram, perde ve ISO ölçüleriyle aynı aydınlıkta fotoğraf elde etmek mümkündür. Şimdi bu kısmı daha sonra tekrar geleceğiz.
Şöyle bir, eğer bizim ISO'muz, yani ışığa duyarlılık ayarımız yüzde ise, F'iniz 1.4'te ise 1000 bir enstantane ile, F'iniz 2.0'da ise 500 enstantane ile, 2.8 ise 250 enstantane ile, 4.0 ise 125 enstantane. Ve bu rakam gittikçe F değeri arttıkça enstantane perdesinin hızının da yavaşladığını görüyoruz böylelikle. Tabi bu 100 ISO için geçerli. Bunu 200 yaparsanız bu değerler iki katına çıkar. Yani 1.4'te 2000 enstantane olur. Çünkü ISO'muzun görevi neydi? Onu da ileriki derslerde daha detaylıca göreceğiz. Makinemizin ışığa duyarlılığını arttırmakta. Evet. Bu işlemi yaparken bize yardımcı olan bir mekanizma var. Biz buna pozometre diyoruz. Fotoğraf makinamızın içerisindedir. Fotoğrafta ulaşılmak istenen ışık sonucu, diğer bir deyişle fotoğrafın ne kadar aydınlık ya da karanlık kaydedileceği seçeneğimiz diyafram, perde ve ISO değerlerinden oluşan pozlandırma ile ortaya çıkar. Poz değerinin doğru hesaplanması için seçilen ışık ölçüm moduna bağlı olarak fotoğrafçıyı yönlendirerek bir ölçüm cihazına ihtiyaç duyulur. Makine içinde yer alan bu ölçüm cihazının adı pozometredir. Pozometre, seçilen poz değerlerine bağlı olarak fotoğrafın yeterli aydınlıkta kaydedilip kaydedilmediğini vizör veya LCD ekran üzerinde izlenen bir cetvel ile bildirir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ortada 0 var. Sağ tarafa doğru 3 rakam artı, sol tarafa doğru 3 rakam eksi olduğunu görürsünüz. Bu Canon ve Nikon makinelerde değişiklik gösterebiliyor. Yani bir kısmı sağda, bir kısmı, yani Canon'da artı sağda ise Nikon'da solda ya da diğer makinelerde de buna göre bazı değişiklikler olabiliyor. Ama artı eksi aynı mantıkla çalışıyor. Eğer ibreniz tam sıfırın üzerindeyse fotoğraf makinesi size şunu söylemeye çalışıyor. Evet, şu an doğru poz ayarındasın. Şu an fotoğrafı çekebilirsin. Eğer bizim poz ayarımız artı yöne doğru gidiyorsa aklınızda kalsın. Artı demek içeri fazla ışık giriyor demek. Yani fotoğrafımız biraz daha parlak çıkacaktır. Eğer eksi yönüne doğru gösteriyorsa ok işaretleri, bu şu anlama gelir. İçeri yeteri miktarda ışık girmiyor ve fotoğrafınız karanlık çıkacak demektir. Evet, bu pozometre mevzusuna gelecek derste ben daha detaylı ve ayrıntılı bir şekilde değinmek istiyorum. Ve bununla birlikte ISO ve enstantane konularını da haftaya geçeceğiz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.